Herkese merhabalar. Tüm gerçekler ortaya çıksın, Hira'nın masum olduğu anlaşılsın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Esaret dizisinin yeni bölümüne geçelim. Eda, Hira ile ilgili yanlış gerçekleri öğrenmesinden sonra onu gizlice tehdit etmeye, üstüne gitmeye devam eder. Orhun her ne kadar Eda'ya engel olmaya çalışsa da Eda her seferinde Hira'nın üstüne gitmeye devam eder. Orhun'un uyarısından sonra Eda ağzını sıkı tutarak kimseye bir şey söylemez. Çünkü Hira'nın acı çekmesi Eda'nın hoşuna gider. Fakat konağın hizmetlisi olan Gülnur gizlice Orhun ve Eda'yı dinlemiştir. Bu yüzden artık konakta sadece Eda değil, aynı zamanda Gülnur da Hira'nın katil olduğunu düşünmeye başlar. Orhun her defasında Hira'yı tehdit eder. Ama gerçekler ortaya çıkınca tüm yaptıklarına pişman olacaktır. Fakat gerçekler öyle kolay ortaya çıkmaz. Hira şimdilik işlemediği suçun bedelini ödemeye devam eder. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.